Biraz seni köşeye kıstıracağız. Eşinle nasıl tanıştınız? Ne kadar sürede evlendiniz? Evliliğe hazır olduğunu nasıl anladın? İlk görüşmede mutlaka sorulması gerekiyor dediğin bir soru var mı? O mahremiyet nasıl sağlandı? Gelenek göreneklerinizi nasıl yaptınız? Hiç pişman olduğun oldu mu?
Ki sevmeyen insan pişman olur yani.
Selamünaleyküm Melike.
Aleykümselam.
Bugün sana evlilikle alakalı bir takım sorular soracağımız an geldi sonunda. Biraz seni köşeye kıstıracağız. Evlilikle alakalı biliyorsun çok soru alıyoruz. Biz de bizzat yaşamış birinden örnek almak daha sağlıklı olur diye düşündük. Önce biraz senden bahsedelim. Kelamda hizmet ediyorsun. Neler yapıyorsun?
Yaklaşık 3 yıldır kelamdayım. Yani hizmet ediyorum hamdolsun. Evlilik sürecine de işte kelamın içinde bulunduğum bir süreçte girdim zaten.
Ne kadar süredir evlisin?
Yarın 5 ay doluyor.
O zaman şu meşhur sorudan başlayalım. Eşinle nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştım? Annesiyle tanışıyorduk zaten. Hatta yani bu süreçleri biz hiç girmeden benim annemle de merhabalaşıyorlardı yani kayınvalidem. İçinden düşünmeye başlamış yani hani hiç düşünmüyor benim oğlum ama acaba onu açsam böyle bir şeyi evliliği düşünür mü diye. O da onun da düşünesi tutmuş. Annesi aracı oldu diyeyim.
Ne kadar sürede evlendiniz?
Çok kısa sürede evlendik. Ya daha rekor vardır muhtemelen ama biz de yani çok kısa sürede evlendik. Yani 2,5 ayı dolmamıştı bile. Biz hem tanıştık hem babamdan istediler hem işte nişan oldu, kına, düğün. 2,5 ay bile olmamıştı süreç.
Şimdi insanların aklına bu çok fazla yatmayabiliyor. Hani zaten flört etmedik. Nasıl tanışıyorsunuz flört olmadan? 2,5 ay içerisinde özellikle böyle kısa bir süreçte nasıl tanışıp doğru kişi olduğunu anlayıp evlenebiliyorsunuz diye sorular geliyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Burada ne biliyor musun? Bunu samimane düşünüyorum. Burada Allah'a tam olarak teslim olmamış kişi bunun derdine düşer tabii ki. Ama yani ben o süreçte gerçekten temiz bir süreç yaşamak istiyordum samimane. Ben bu şekilde yürüteceğim bu süreci dediğimde böyle bir niyet almıştım. Karşı taraf da öyle olunca biz birbirimize zorluk çıkarmadık ve böyle bir niyet alınca Allah gerçekten daha çok kapı açıyor. Hem akılda hem kalpte. Yani insan atıyorum 2 yıllık bir yolu 2 ayda kalbiyle gidebiliyor. Aklıyla da gidebiliyor. Yani biz her şeyi oturduk, düşündük, oluru olmazını düşünmeye çalışarak bu yola girdik. Ve çok şükür de tamamlandı yani.
Zaten insanlar ne kadar uzun süre birbirimizi tanırsak, tanışırsak o kadar huzurlu bir yuva kuracağız algısındalar çoğunlukla. Ama mesela 5 yıl boyunca arka planda görüşüp de evlendikten sonra bir ay içerisinde anlaşamayıp boşananlar da var. Yani ne kadar uzun süre görüşürsen o kadar iyi tanırsın algısı doğru değil aslında.
Evet.
Yanlış bir algı.
Kişi zaten evlenmeden kendini tam manasıyla gösteremez, tanıtamaz. Yani aynı ev içine girmedikçe tam olarak karşındaki kişiyi tanıyamazsın da diyorlar bu noktada.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Öyle, gerçekten öyle. Ama bu zaten fıtrata uygun bir şey. İnsanın daha deli dolanları vardır. Yani bunu sokakta göstermek istemez her insana. En yakın arkadaşı bilir onun bazı olaylara, durumlara tepkilerini. Karşısındaki insanla tabii ki bu mümkün değil 2 ayda her şeyini ona gösterebilmesi. Ama bu 2 yılda da mümkün olmuyor, 10 yılda da mümkün olmuyor. Yani bir şekilde o kişi zaten kendisini tutuyor. Ne bileyim aman benim hakkımda yanlış düşünmesin, benim böyle biri olduğumu düşünmesin hissiyatıyla zaten hiçbir zaman kişi karşı tarafa asıl duygularını ifade edemiyor. Asıl tepkilerini gösteremiyor. Aynı evin içine girdiğinde çok farklı olduğunu ben çok tecrübe ettim. Şunu diyorum bazen. Ne kadar neşeli birisiymiş. Ben bunu görememiştim mesela. Bunu evin içine girdiğimde görüyorum. Bana o yanını çok göstermemişti mesela. O da benim için öyle söylüyor. Hatta benim mesela hiç istemeden o koltukta oturduğumu, birazdan işte gidecek ve ben hayır diyorum <laughs> diyecek cevabını alacağını düşünerek biz o görüşmeyi yapmışız, ilk görüşmeyi. Yani tamamen saf olarak gittiğini düşündüğün bir ortamda bile bazen insan kendi duygularını, düşüncelerini yansıtamıyor.
Evlilik öncesi görüşmenin şöyle bir sıkıntısı da olabiliyor. Mesela taraflar süreci uzun tutarlarsa artık evlilikten sonrasında bir şey bırakılmamış oluyor.
Ve kişiler ne kadar helal yoldan da ben bu süreci yapacağım diyecek olursa olsun, o iki kişi de nefis taşıyor. Yani böyle olunca biz bu gerçekle zaten yürümeye çalıştık. Çünkü ne kadar uzatırsa kişiler, şeytan araya giriyor gerçekten. En olmadık insanlarla bile seni imtihana sürükleyebiliyor. Evlenene kadar evliliği kötü gösterebiliyor şeytan. Çünkü şeytan evlenmesini istemez bir Müslümanın. Niye? İmanının yarısını muhafaza edecek çünkü bilir. Öyle olunca araya fitneler sokmaya çalışır, sürekli musibetler karşısına çıkarmaya çalışır. Bu gerçekle hareket etmeli insan ve 3 günde evlensin demiyorum elbet ama yani süreci mümkün mertebe uzun tutmamalı, kısa tutmaya gayret göstermeli. Biz de öyle yapmaya çalıştık.
Peki sen evliliğe hazır olduğunu nasıl anladın?
Bu çok soyut bir soru gibi, biliyor musun? Yani hani bir gün uyandım şuramda bir <laughs> artık evlen. Öyle olmadı tabii. Ama yani hissiyat ya gerçekten. Ya çünkü bu fıtratta olan bir şey. Evlenmek kişilerin fıtratında olan bir şey. Allah bizim fıtratımıza yerleştirmiş bunu. Öyle olunca belli bir yaşa gelince de sana hatırlatıyor. Yani bazen bu hatırlatma 3 yıl sürüyor. Seni o hatırlatmalarla hazırlıyor evliliğe. Bazen çok kısa sürüyor. Yani ben son bir yıldır herhalde ciddi manada düşünüyordum ama herhangi bir arayış içinde değildim. Hani duasını ediyordum. Gerçekten o süreçte hamdolsun Allah bir şekilde hazırlamış beni. Hem ettiğim dualarla hem bir takım hissiyatlarla.
Şimdi sana o en çok merak edilen meşhur sorulardan birini soracağım.
Sor bakalım.
İlk görüşmede mutlaka sorulması gerekiyor dediğin bir soru var mı?
Bence kesin adını sorun. Biz sormadık. Ben unutmadım aslında. Bana söylemişlerdi yani hani ismini biliyordum kimle görüşeceğimi isim olarak.
O senin adını bilmiyordu.
O heyecandan benim adımı sormamış. Öyle olunca ikinci görüşmeye beklemiş.
Görüşmede sana adını mı sordu?
Bu arada dedi biz nasıl yaptıysak dedi adımızı sormadık ya birbirimize dedi. Biz zaten ilk görüşmede konuşamadık ki. Hani hiçbir şekilde mantıklı cümleler kurabildiğimize inanmıyorum. Şimdiki aklım olsa gerçekten evliliğe bakış açısını sormak isterdim. Sormadım. Ben bunu ikinci görüşmede sordum. Hatta heyecandan orada bile tam olarak bu şekilde sormamış olabilirim. Direkt kendinden bahsetmeye başlamış olabilir ama işin özü neler sorulmalı ise yani o kişinin bir kere yani benim için konuşacak olursak ben hizmetteyim, o da hizmette. Yani benim hizmetime nasıl yaklaşım sergileyeceğini benim birinci sorum bu olmalıydı. Bir başkası için nedir? Yani mesleği vardır, onun hakkında sorular sorabilir. İşte başka bir içinde bulunduğu durumu vardır, onun hakkında sorular sorar.
Peki ben şunu merak ediyorum. Görüşmelerde bu süreç nasıl ilerlemeli? Kaç kez görüşülmeli? Mahremiyet nasıl olmalı? Nişanlık sürecinde olsun, evlilik görüşmelerinde olsun. O mahremiyet nasıl sağlanmalı?
3 sefer görüştük biz. Nasıl olmalı? Bir sefer de görüşülebilir. Yani bir sefer görüştükten sonra kişiler kafada bitirebilir. Tamam, evet ben onaylıyorum diyebilir ama bence sağlıklısı müsaade de olduğu için 3 sefer görüşülebilir yani. Çünkü o insan ilk görüşmede bizim yaptığımız gibi heyecandan sorular soramayabiliyor veya sorması gereken soruları unutabiliyor vesaire. Böyle olduğu için 3 defa görüşülebilir. Nitekim biz de öyle yaptık. O şekilde. Başka ne sormuştun? Mahremiyet nasıl sağlanıyor? Yani bizim yanımızda üçüncü bir kişi vardı. Yani tam olarak bizim masamızda değildi ama bizim konuştuklarımızı net bir şekilde duyan iki kişi vardı. Yanımızda birileri olması gerekiyor ki iki kişinin üçüncüsü bazen şeytan olabiliyor gerçekten. Ve iki kişi de nefis taşıyan ve evlilik gibi bir konuda karşı karşıya gelmiş iki kişi. Çok büyük bir tehlike. Yani tek başına bir araya gelmeleri gerçekten büyük bir tehlike o görüşmeler esnasında. Bizim de görüşmemizde iki kişi vardı hamdolsun. Mahremiyeti sadece bu şekilde sınıflandıramayız da. Yani biraz üslup da bence çok önemli. Yani konuşurken bir arkadaşımızla konuşuyormuş gibi değil de o bizim için ne olursa olsun yabancı. Bu şekilde dikkat edilmeli böyle şeylere de.
Ya şunu düşünmek gerekiyor. Evet, ben bu kişiyle evlilik görüşmesi yapıyorum ama bu olumsuz da neticelenebilir.
Evet.
Ben ileride başka biriyle evleneceksem pişman olacağım hareketler yapmayayım, pişman olacağım konuşmalar yapmayayım demek gerekiyor. O süreçte bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu süreçte ailelerle imtihan da söz konusu. Siz bu süreçte neler yaşadınız? Yani kolay atlatabiliyor mu? Neler yapılmalı?
Yani şöyle, benim annem şükür namazları kıldı. İşte kayınvalidem de gerçekten zaten çok mutluydu. Ondan mutlusu yoktu, annemden de mutlusu yoktu. Yani biz çok şükür aileden imtihan yaşamadık ya.
Sanki aileleriniz sizden daha çok sevinmiş. Daha çok mutlu olmuş.
Evet, öyle gerçekten öyle yani.
Bu evlilik sürecinde Alışveriş mevzusu, çeyiz mevzusu, ev dizme mevzusu, ev görme mevzusu, bu tarz gelenek göreneklerinizi nasıl yaptın?
Hı hı.
Nasıl bakıyorsun?
Ben bunların hiçbirini yapmadım. Böyle şeylerden hoşlanan birisi değilim. Kötü olduğu için değil de ben onun külfetine girmek istemedim yani. Zaten kısa bir sürede evleneceğim. Her şey daha hızlı olması gerekiyor. Kelamda da aktif olmam gerekiyor. Bunları da düşünerek o şekilde ilerletmek istemedim süreci. Zaten evvelinde de öyle şeylerden çok hoşlanmıyordum. Biz direkt benden istediler. Nişan yaptık. Arada çıktık. Kendi eşyalarımı aldım. Yani ailecek gezip şunu alalım bunu alalım olmadı. Hani şu olabiliyor insanlarda. Eksikler tam tamamlansın, o şekilde o süreç başlanır denilebiliyor ama ben bunu da sağlıklı bulmuyorum. Biz evin içinde yaşayabileceğimiz kadar eşyamız vardı. O şekilde biz o evin içine girdik. Evin içindeyken de parça parça eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz. Çok yakın zamanda mesela halı gelecek. Ben evlendim 5 ay oldu. 5 ay sonra hani ben halısızlıktan öldüm mü? Veya ailemde sorunlar mı yaşadım, sıkıntılar mı yaşadım, halım yok diye evime mi gelmediler? Hayır. Yani bunları bazen asıl mesele haline getirebiliyorlar. Bunlar gerçekten asıl mesele değil. Asıl mesele o kişinin ahiretine faydası olacak mı? Senin o kişinin ahiretine faydan olacak mı? Birbirinize küflü müsünüz, denk misiniz? Bakış açılarınız nedir? Ya bunlar çok çok daha önemli meseleler. Bunların tamamlanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Bir tane hadis-i şerif var ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sade yaşamak imandandır diye.
Evet.
Popüler adıyla minimalizm.
Hı hı.
Yani bu minimalizmi biz sadece evin içindeki eşyaların azlığı olarak görüyoruz veya dolaptaki kıyafetlerin azlığı olarak görüyoruz ama benim anladığım kadarıyla sizin bu evlilik süreciniz de gayet minimalizme, yani sadeliğe uygun bir süreç olmuş. O süreçlerde yapılan tercihler, işte bunların doğruluğunun, yanlışlığının ölçülüp tartılıp ona göre tercih edilmesi, bu da gayet sade bir süreç olmuş.
Evet. Çok şükür hamdolsun. Yani geriye dönüp baktığında hamdolsun ya. Ne kadar kısabilirsek, ne kadar Allah'a yakın olabileceğimiz tercihler yapabilirsek o kadar yapmışız, o kadar yapmaya çalışmışız diyoruz. İnsanlar öyle diyebileceği bir sürece adım atmalı. Yani geriye dönüp baktığında pişman olacağı bir evlilik sürecine girmemeli. Yani bu süreci bence senin de dediğin gibi o hadise uygun bir şekilde yürütmeleri gerekiyor. Yani gösterişler, davullar, zurnalar, en gösterişli davetiyeler. Biz davetiye bastırmadık biliyor musun? Hatta bizim davetiyemizi Zeynep dijital ortamda hazırladı. Biz insanları o şekilde ulaştırdık. Ya bunlar bu arada şöyle algılanmasın. Yapılması uygun olmayan şeyler bunlar. Biz yapmadık değil. Yani o da yapılabilir ama sade yaşamak imandan, öyle değil mi? Böyle bir hadis var. Biz buna iman ediyoruz. Ve daha iyisi de olabilir, daha sadesi de olabilir. Evet, biz onu tercih etmeye çalıştık.
Çalgıdan bahsettin. Düğün nasıl oldu? Düğün yapılmalı mı? Olacaksa nasıl olmalı?
Şimdi beni taşlayacaklar ama ben gerçekten düğün de istemiyordum. Nasıl bir düşünce yapısına koyduysa ben Allah o süreçte, ben gerçekten her şeyin en sadesi olsun istiyordum yani. Hani düğün de çok güzel bir şey. Eğer usulüne göre yapılabilirse güzel bir şey ama şu mantıktaydım. Düğüne harcanan para bence daha başka bir ihtiyaç sahibine gidebilir. Veya evin bir eksiği alınabilir. Yani karşı tarafa karşı çok büyük bir mahcubiyet hissediyordum. Şu an fark etmişim. Ve onları külfet altına sokmak istemiyordum. Çünkü onların anlayışını gördükçe, bir şeyleri güzel yapmaya çalıştıklarını gördükçe daha fazlasını istemeye çekiniyordum. Bu düşünce de vardı içimde tabii ki. Onunla beraber her şeyin sade olmasını da istiyordum. Düğün düşüncem yoktu benim açıkçası ama şu da bir gerçek. Uzaktan akrabalar gelmek istiyorlar, belki şahit olmak istiyorlar bu ana ve onları sadece kıyılan bir nikah için başka bir şehirden buraya getirmek belki garip olur düşüncesiyle daha sonradan düğün fikrine de ısındım ve bizim düğünümüz nasıl oldu diye soruyorsan eğer, İslami usullere uygun bir şekilde yapmaya çalıştık. Mesela düğün salonu tutuldu evet ama kadınlar erkekler ayrı yerlerde oturdular. Çalgıcılar tutulmadı. Yani düğün esnasında hiçbir şekilde işte davuldu, zurnaydı, şuydu, buydu, çalgıcılardı, işte ortada karışık oynamalardı. Hamdolsun asla yaşanmadı. Kayınbabam bir grup tuttu, ilahi söyleyen bir ekip tuttu. Bir hoca başta Kur'an-ı Kerim okudu, güzel bir konuşma yaptı. Daha sonra o abiler ilahiler çalmaya başladı. Arkada hoş ezgiler oluyordu. O şekilde yani çok da uzun sürmedi. Düğün faslı kısa sürdü. Kına bizde garip bir şekilde düğünden sonra oldu. Ama aynı gün oldu. Düğünden hemen sonra oldu. Düğün salonu boşaltıldığında tamamen biz sadece kadınlar olarak orada yine helal bir şekilde eğlendik. Çünkü helal derisi keyfe kafi. Hiçbir erkek yoktu ortamda ve o insanların bir kere evleniyorum, ne olursa olsun yapayım dediği şeyi biz kız kıza yapmak istedik sadece. Helal olarak işlesin bu süreç istedik.
İnsanlar bunun altına sığınabiliyorlar. Zaten bir kere evleniyoruz diyerek tavizler verebiliyorlar. Ama o bir kere yaptığın süreçte, o hazırlandığın süreçte verdiğin tavizler senin evliliğinin temelini oluşturuyor. Belki de orada yaptığın bütün tavizler senin evlilikteki huzurunu alacak.
Tabii ki.
Huzurundan bir şeyler koparıp gidecek. O yüzden orada gerçekten dikkatli olmak gerekiyor. Bir şey daha dikkat ettim söylediklerinden. Normalde evlenenler arasında, benim de hani akrabalarımda, tanıdıklarım arasında aman şunu kız tarafı yapsın, aman bunu erkek tarafı yapsın, aman bu onların yapması gereken bir şey değil mi zaten? Geleneklerimizde bunu kızlar yapar veya erkekler yapar gibi aileler arası bir çatışma olabiliyor. Ama sen şunu söylediğini fark ettim. Onlar alttan aldıkça, hassasiyet gösterdikçe biz kendimizi geriye çektik. Bu süreçte karşılıklı bir mahcubiyet olmuş iki tarafta da muhtemelen.
Tatlı ve güzel bir mahcubiyet yani.
Evet.
Hani
Aman bunu da biz yapalım, biz yapalım atışmasına girilmiş muhtemelen.
Allah gerçekten o kişileri öyle hazırladı ya. Hani olur mu sorun değil yani. Hani bunlar mesele değil. Biz de yaparız.
Hayır annem işte biz de yapabilir gibi böyle bir konuşmalar oldu hep.
Hiç pişman olduğun oldu mu?
Ben şunu tavsiye ediyorum gerçekten. Duygusal anlamda bir şeyler hissetmediğiniz birine evet demeyin. Yani evet o kişi İslam'ı güzel yaşıyor olabilir, o kişi çok ahlaklı olabilir, çok efendi olabilir, sizden hatta daha üst takvada bulunabilir, size örnek bir kişi olabilir. Evet, sırf bu yüzden evlilik niyetiyle de karşınıza geldi diye ona evet demeyin. Yani bence bu ona da haksızlık olur. Eşimin sadece bana benim dinime bakarak tamam olur demesini ben istemezdim. Yani duygusal bağ olması gerekiyor. Bu duygusal bağ da gerçekten o senin pişmanlık dediğin noktayı çok etkiliyor. Ya çünkü sevmeyen insan pişman olur yani. Ben daha başka birini de bulurdum der. Anlatabildim mi derdimi? Biz ikimiz birbirimize değil, içimizde kendimize sormuşuz bu soruları. Yani ben duygusal bir şey hissediyor muyum? Allah benim kalbimi uyandırdı mı bu kişiye karşı? Evet cevabını almışız ikimiz de. Biz ondan sonra birbirimize evet dedik zaten. Pişman olduğum bir noktada hamdolsun olmadı. Yani hatta bunu duyarsa şimdi enanet falan yapar da ben gerçekten çok şükrediyorum. Çünkü bana her zaman güzel şeyleri öğütlüyor. Suratını ekşitmiyor, düşüncelerime saygı duyuyor, güzelce dinliyor gerçekten. Yani hani bazen istemediği şeyi ben istiyorum diye istemeye çalışıyor. Ben bunun farkındayım. Yani direkt istemiyorum ama demiyor. Ben bunu fark edebiliyorum. Yani bunlar çok güzel özellikler. Bunları yakalayın. Bunları yakaladıktan sonra o sürece adım atın. Ben hiç pişman olmadım.
Bravo. Bir videonun daha sonuna geldik. Biz aklımızdaki soruları, sık sorulan soruları Melike'ye sorduk. Ama cevaplamadığınızı düşündüğünüz başka sorular varsa siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Mümkün oldukça cevaplamaya çalışırız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Beğendiyseniz beğenmeyi ne kanka?
Beğenip beğenmeyebilir. Ben.
Beğenmediyse beğenmesin ama beğendiyse beğenebilir.
Tam YouTuber olmuşsunuz ya. Beğendiyseniz beğenmeyi.
Kanala abone olmayı ve o zile basmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için haftaya saat 8'de görüşmek üzere. Ben izninizle artık şu mumları bir söndürmek istiyorum.
Sen yeni gelinsin, sen konuşma.
Çok mu koktu ya?
Ya sen niye içeriden su takıyorsun?
Evet, neden ya? Harry Potter mısın sen kanki?
Evin de güzelmiş.
Beğendin mi evimi? Kutumu beğendin mi?